Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? KENJİ'nin ustalığına birinci seviye yani bronz bir yapıyoruz. bin altın alacağım. Heyecan yok aslında ama kaydetmek istedim. Amacım KENJİ'nin bu samuray şeyiyle bu e, oyuncu simgesini almak. Samuray unvanıyla oyuncu simgesini almak. Çünkü çok seviyorum o ikisini. Çok güzel duruyorlar. KENJİ'yi birkaç günde yaptık galiba lan, değil mi? Aynen ya, birkaç günde yaptık. Gerçi adamlar birkaç saatte yapıyorlar da neyse. Şimdi buradan da üç, on üç bin dokuz yüz kupa oldum. on dört bin olacağım. Hedefim on beş bin şu anlık. on beş binden sonra on altı bin olacak. Zaten öyle gitmesi gerekiyor ama benim ana hedefim on altı bin. Çünkü on altı binden sonra daha fazla kredi vermeye başlıyor. Yani kredilerin sayısı, kredilerin miktarı az, sayısı fazla oluyor. Neyse, çok uzatmadan videoya geçelim ama bir abone ol butonuyla like at butonunu çökertin. Lütfen. Hadi başlayalım o zaman. Savaş topu oynuyorum. Bir dua ettim. Allah'ım dedim inşallah kazanmayız. Çünkü video çekmek istedim. Ve kazanmadık bir önceki turu. Ve ben de videoyu çekiyorum. KENJİ ile biraz iyi oynuyorum. Biraz. KENJİ'nin bir dokuz on seviye yapsam ne ala bana. Nice, nice. Yani canı az şu anlık. Ve biraz kötü oluyor, sesi biraz kısayım. Ay hapşıracağım. Elhamdülillah. Hadi be, ilk gol yedik ama kazanalım be. Gelmesin ikinci gol. İkinci gol gelmez. Geldi. Maalesef. Maalesef geldi. Kupamız iki tane, iki kupa düştük. Neyse. Bu arada arkadaşlar bu günlük gelen star hediyelerine melek veya şeytan olabilir. Onları sizlerle birlikte açacağız. Çünkü karakter falan çıkarsa sizler de görün. Karakter veya kostüm. Tik. Tik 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 tik. Tik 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 tik. Bul bul. Bulamam seni, bul. Topu göndersenize bana. Aga be, ultiyi tutturamadım. Ultimi tutturamadım. Tik'in ultisi var. Tik'in ultisine dikkat.
Neyse. İlk ölüşüm. Penny Tick'i öldürdü. Biz de buradan Bull'u alırsak. Kaplumbağa sormuş kelebeğe. Uyduruyorum şu an ha. Nice nice. Hayır hacım ya. Tamam temizledim, getir topu. Ya da sen at. Atacağın yere tükürem. Değil mi? Aferin. Alırız alırız. Karşı takıma bakılırsa alacağız. Attık bir ulti. Ve öldüremedim ya. Neyse bizim Penny hiper şarjlı ulti atmış ve olduk şu an. Sanırım. Sanırım. Yıldız oyuncu olmuşum. altı kişi öldürüp iki kere ölmüşüm. Ve oldum arkadaşlar. Birinci seviye yaptık ustalığını. Hemen alıyorum. Bununla ne yapacağım? Bu bin altınla takımdan ayrı diyelim oğlum. Ben niye takımdayım? Öncelikle KENJİ'yi yükselteceğiz. Hoppa. KENJİ'yi yükselteceğiz. Birazcık şey lazım sadece. Güç puanı. Sonra da aksesuarlarından birini alacağız. Hedef KENJİ'yi dokuzuncu seviye yapmak. Videom bu kadardı. on dört bin olduğum zaman da size videoyu çekerim. Görüşmek üzere. Bay bay. Ha bir de gitmeden önce kulübüme katılmayı unutmayın lütfen. Kulübüme katılın bir. Bir de katılırsanız aktif olun be. Bak mesela burada aktif olmayan oyuncular var bak. Benim yan hesabım gerçi bu da üç gündür girmemişim yan hesabıma da. Az önce bir tane kıza attım. dokuz gündür girmemiş. Bir hafta girmeyenlere atıyorum. Böyle bir tane çocuk geldi dün kulübe, yardım falan istedi bizden. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.